Tamam, kaktüsleri de topladık. Zaten Kerem komiserler de birazdan gelir. Attığı konum burada.
Arkanda arkanda.
Ne? Ar Aa, bu ne be? Benim kafam Kerem komiserin kafası. Yine bir şey yapmışlar. Neyse dur, al şu kaktüslerini topladın, ne yapacaksın kim bilir.
Yapacağım şimdi yanımdaki meyve suyunu ne? Bunu ezip karıştırıyoruz ve böyle oluyor.
Ne bu ne? Bakayım. Ne yapacağız şimdi bununla?
İçeceksin meyve suyu vitaminli.
Kaktüs meyve suyu mu? E, hayatımda ilk defa görüyorum. Yok ben bunu içmem.
İçeceksin.
İyi tamam ver içeyim. Allah Allah. Yine bana bir şeyler yaptın. Bir karışım içiriyorsun. Heh, bu iyi gelecek mi bana bakayım. İçtim ha, içtim içtim içtim.
Bak Berca abla yalandan içme.
Hoş geldin Berca, nasılsın?
İyiyim Kerem komiser, hoş bulduk. Siz nasılsınız? Bu ne ya? Buraya ne yaptın böyle?
Kafalarımız, hadi yiyorsa V S atacağız.
Yiyorsa V S atacağız mı? Tamam biz biz buraya mı?
Evet, erkekler vs kızlar kafa.
Tamam o zaman gel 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 kız büyüksün gel. Tamam tamam geç geç geç. Geç, burası bizimmiş. Tamam geçelim. Kapısı nereden? Heh, buradan şöyle giriyoruz. Aa, güzel bir oda var burada. Vay güzelmiş ha. Ee, ne yapacağız ki burada? Ben hiçbir şey anlamadım.
Hadi sen de kız beksek git içeriye işte. Allah Allah, oraya yer yapacaksınız. Alt katı var.
Ayşe ne demek suyu?
<laughs> Kerem komiser de verdi. <gasps> Aa, gerçekten iyi ki de içmemişim.
Hayır. Bak sen var ya sen, sana göstereceğim kız bebek Sonic.
Hani ben hemen içeri kaçtım Berca abla, yokum ben.
<laughs> Çabuk çabuk gizli yeri bul. Gizli yeri bulup oraya bir yer yapacakmışız. Var ya Kerem komiser seni görürse öldürecek.
Tamam buldum işte bu ne şimdi?
Hı, galiba burası. Gir bakayım orada yer var mı?
Tamam ay sen de iç bundan.
Yok ben hayatta içmem. Kanar mıyım ben? Kanmam. Hatta durun durun. Ben şurayı da şöyle kapatayım. <laughs> Tamam oldu kız büyük, çıkamazsın buradan.
Ne? Ne kadar büyük bir yer burası.
<laughs> Neyse durun merak ettim bakayım. Oo, oo, az kalsın ölüyordum. Ee, ne yapacağız buraya?
Hadi süreniz başladı bakalım.
Tamam kız bebek aklında bir fikir var mı? Nasıl bir yer yapalım? Parkurlu bir yer mi?
Ne bence burayı. Bekle ben şimdi bunu elmastan bir yer çekeceğim.
Elmastan mı? Tamam sen çek bakalım. Ben de şimdi çok güzel malzemeler alıp Kerem komiserlere kışkırtma yapacağım. Şimdi ilk önce birazcık T N T alalım. <laughs> Yaptıkları yeri patlatacağım. Kışkırtacağım onları. Sonrasında bir tane lav alacağım. Böyle yünleri falan varsa yünlerini yakacağım.
Hadi Berca abla bak şimdi ben iyice buradan buraya diamond yapıyorsunuz.
Tamam yap bakalım. Buraya böyle tuzaklı gizli yerler falan yapalım bence. Onları tuzağa çekelim düşsünler.
<laughs> Tamam, süper bir fikir var aklımda.
Bakalım ne yapacak kız bebek Sonic. Ben de şimdi onların yerine gideceğim. Şöyle bir ilk önce kontrol edeceğim. Ne yapıyorlar? Hemen koş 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 koş. Bakalım şöyle girişleri buradan mı? Heh, sanırım buradan. Ne? Heh, direkt aşağı mı düşüyoruz? Nasıl bir yer ki burası? Aşağı düşüp şimdi belli de etmeyeyim kendimi. Ee, e, hani buradan hiçbir yerden giriş yok. Şuradan şu şurayı kırsam. <gasps> Eyvah! Ay! Ay pardon Kerem komiser. Yanlışlıkla geldim.
Ha, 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 çık buradan, gördü yerimizi gördü.
Pardon pardon yanlışlıkla geldim ya. Hay Allah. Bir dakika. Siz hey durun bakayım. Siz burayı ne ara yaptınız? Hile mi yapıyorsunuz?
Ee, yo.
Hile yapıyorsunuz. Ha, alın size. Biz daha yeni başladık. Bunlar burayı bitirmiş olamaz. Alın size, alın size.
Ya Berca bırakın.
Uf, tamam ya, yeter bu kadar. Bu kadarını da yapmış olursunuz herhalde. Şöyle birazcık daha bir... <laughs> Hadi görüşürüz. Şimdi şöyle aşağı doğru da bir lav atacağım. <gasps> Eyvah.
Hayır. Ya bak ya ne yaptı ya, lav attı buraya.
<laughs> Nasıl onlar? Tamam şimdi şu kendi yerime gireyim. Bakayım kız bebek Sonic ne yapmış? Ee, buraya bir yer çekmiş. Ne yapıyor bu?
Evet, buraya çok güzel bir ev koyacağım.
Ev mi? İyi de hileye girmez mi kız bebek Sonic?
Ya, onlar kendileri hile yapmış, ben duydum. Benim kocam ev niye hile geçin?
Doğru söylüyorsun. Yap. Ne geçiyorsa aklından yap hepsini. Hatta buraya orman tarzı bir yerde yapabiliriz. Ağlar da koyabiliriz. Bir yap bakayım sen nasıl bir şey yapacaksın. Ona göre ben de ayak uyduracağım sana.
Tamam bekle, ben de şimdi. Şimdi bu evi buraya yapıştıracağım.
Tamam yapıştır bakalım. Ben de şöyle onlara birazcık daha kışkırtma yapayım o sırada. Oy hop hop. Ah, lan ah, delikten geçemedim. Şimdi koş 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 koş. Çabuk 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 çabuk. Bakalım ne yapıyorlar. Şurada mıydı giriş yeri? Heh, şurasıydı ama hop. Aa, kapamış burayı. <laughs> Ben geliyorum diye burayı kapamış. Manyak ya, baksanıza görüyorum ki onu. Durun durun, ilk önce bir tane ateş edeceğim. Bakayım kesin korkacak var ya. Nerede silahlar? Heh, şuradan bir tane silah alıp Kerem komisere doğru şöyle bir tane ateş edeceğim. Bakayım ne yapacak.
Ha, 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 oy, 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 kim var orada?
<laughs> Tamam çık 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 çık. Koş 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 koş. Heh, ben olduğumu fark etmesin. Şimdi hop. Aa, bu ne be? Bu nasıl ev? Ya kız bebek Sonic, bu buraya hiç uydu mu sence?
Oldu oldu işte, buraya elmaşa çevireceğim şimdi.
Ya iyi de hay e, ne yaptın?
Yuva geçti, burayı çimen yaptım böyle he. Köy gibi olsun.
İyi tamam. Pek iç açıcı gözükmüyor ama normal ev, çimen, hiçbir şey anlamadım ben. Bakayım şöyle yukarıya çıkayım. Oo, yukarıda odası varmış. Aha işte buraya bir sürü silah doldura, doldurabiliriz. Şimdi game moda geçersek burada silahlarımız dursun.
Evet, ben şimdi beni izle, bak ne yapacağım.
Ne yapacaksın? Bir dakika. Allah yanlışlıkla. Neydi onun adı? P P P P P P P. Neydi o silahın adı ya? Ee, ha pistol pistol. Pistol koyayım. Pistol çok seviyorum. Dur şimdi şunları koyup çekil bakayım.
Hayır, e, ne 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 ne?
<laughs> Çekil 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 çekil. Acil operasyona gitmem lazım. Hemen şöyle yukarıya çıkalım. I, ı, ı. Ya burası çok küçük, hiç sevmedim. Heh. Tamam şimdi bakayım ne yapmış onlar. Benim farklı bir yerden bir giriş bulmam lazım buraya ya. Şöyle şu köşeden bir yer açmam lazım. Şuradan bir yer açarsam daha rahat görünmeden girerim. <gasps> Eyvah! Ay!
Hı, hı, o, o ses neydi ya?
<laughs> Görmediler, tamam. Şimdi başka ne yapabilirim? Yorumlara siz de fikirlerinizi yazar mısınız? Hmm, bir bakayım başka neler vardı. Aha buldum. Aşağı şimdi hook fırlatacağım, hook. Bakayım tepkileri ne olacak. Şu şuraya doğru bir tane yok. <gasps> Eyvah! Ay! Eyvah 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 eyvah. Hook'u fırlattım gibi beni çekti. Ya ama hook'u... Ha, yer çekimi, yer çekimi diye bir şey var, doğru ya. Heh, geldim. Ne yapıyorsun kız Beksin?
Bir dakika, önemli bir işine yanıyorum.
Tamam al bakalım ne yapıyorsun?
Ya hadi sene artık Buğra, sen de bir işe yaramıyorsun.
<laughs> Bura hiçbir şey yaramıyormuş. Tamam benim aklıma şöyle bir fikir var. Şimdi şuralara şöyle toprak koyacağım. Evin üstüne ağaç yapacağım. Ağaçtan ev gibi gözüksün. Şimdi şuralara hemencik toprağımızı şöyle koyalım. Oo, buralara ağaç ekeceğim.
Ne ağaç mı? Tamam ben ekiyorum, sen koy o zaman.
Koyuyorum şöyle. Ha. Evimiz gizli olsun, gizli ev olsun, gözükmesin. Buraya girsinler, evimizi göremesinler. Oo, kız büyük sinek birazcık abarttı gibi bayağı bir ağaç koydu. Tamam sorun yok. Ben de şimdi bu ağaçları büyüteyim. Şöyle şuraları da büyüt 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 büyüt. Bir sürü ağaç olsun. Aralardakiler olmadı bakayım. Tamam şimdi şuraları da koyarsak komple belli olmaz evimiz. Şöyle hiç ev yokmuş gibi belli. Ev yokmuş gibi olur burası. Hemen şuraları da şöyle koy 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 koy.
Tamam ben şimdi onu ekiyorum.
Ben buralara, buralara ekiyorum. Sen kız büyüksün başka bir şeyler yap. Böyle farklı bir şey geliyorsa aklına onları yap. Ben şimdi evimizi buraya gizledim. Bunlar ilk önce buraya girip evi bulamasınlar. <gasps> Bu ne? Fazla olmuş burası. Ya bu kız büyüksün niye bu kadar çok ağaç koydu ki? Durun bir dakika. Şunları birazcık kıralım. Şöyle bakayım şu boşluklardan. Tamam ev hiç gözükmüyor. Bildiğiniz orman gibi oldu burası. <laughs> Bu ne be? İlk defa böyle bir ev yapıyorum.
Ee, bir, bir dakika, buraya böyle tamam, burası tamam, burası altı, üç, on iki.
<laughs> Matematiksel hesap yapıyor herhalde. Tamam ben şimdi birazcık bu kadar evle uğraştım yeter. Şimdi birazcık onlarla uğraşmaya gideceğim yine. Şuradan şöyle hop yukarı doğru çıkalım. Bakayım onlar ne yapıyor. Şimdi oraya ev yapmışlar ama acaba başka ne yapıyorlar? Şimdi bir tek ev yapmaz Kerem komiser. Ben biliyorum onu. Bakayım. <gasps> Eyvah. Ha? Ne yapıyor? Ha?
Allah Allah, ne yapıyor orada ya? Aa, hala mutfağı dolduruyor.
Ah tamam oluyor şimdi gizli yerimi de yaptım mı?
Ah, duydum. Kerem komiser ekstra gizli yer yapıyor. Durun durun. Ben de kız bebek Sonic'e söyleyeyim. Hey hey. E, e, ne olmuş buraya? Hey hey hey. Kız bebek Sonic. Ha! Bu ne? İskeletler var. Bu ne be? Kız bebek Sonic. Uf! Ya buralara böyle su mu konulur?
<laughs> Nasıl olmuş?
İyi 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 de öldüm ben. Niye Game Mode sıfırdaydım onu da anlamadım. Game Mode sıfıra geçirmişler beni. Eee mezarım nerede? Mezarım yok. Hı, senin yüzünden bütün eşyalarım gitti kız bebek Sonic.
<laughs> Nasıl olmuş nasıl olmuş? Çabuk fikrini söyle.
Güzel güzel. Birazcık daha böyle korkunç temalı yapabilirsin aslında. Ben biraz korktum. Kerem komiserler de korkar bence.
Tamam yaparım, daha korkunç yaparım.
Tamam ama çok değil bak. Yani şimdi o kadar da korkunç yapma. Korkuyorum sonra rüyalarıma falan girer.
<laughs> Ya Berca'yla bebek misin sen, ne korkması ya? Oyuncak bunlar, bir, bir oyun.
Tamam tamam sen yine de çok korkunç yapma. Bakayım tamam evimiz güzel olmuş. Hey Kerem komiser, son iki dakikamız kaldı.
Hı? Ne? Berca. E, gelme gelme gelme.
Yok yok gelmiyorum. Haber edeyim dedim sadece. <laughs> Bakayım yetiştirebilecek mi şöyle. Aa burayı yine kapamış. Hii, Allah ay az kalsın beni gör. Ay ay.
Bak Berca yeter artık.
<laughs> Tamam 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 pardon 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 pardon. Şimdi şimdi pardon dedim o kadar. E tabii ki de yani. Şimdi T N T ile patlatmazsam olmaz, bir dakika. E, bu T N T'nin daha farklıları vardı. Aha buldum. Kerem komiserin evini yakabilirim. Of nerede bu çakmak? Ya da farklı bir şey de yapabilirim. Bir bakayım başka neler var. Aa buldum. Tamam tamam. Şimdi çakmakla yak- yakarsam... E, e, merhaba Kerem komiser, bittim ya. Ben de kapıda bekliyordum bizimki bitti nasıl olsa diye.
Hı? Bittiyse o zaman hadi girelim.
Hayır hayır dur dur. Giremezsin bekle. Hey dur dur girme girme girme. Bak diskalifiye olursun, çık çabuk.
Of iyi tamam ya çıkıyorum. Ne zaman bitecek? Bizimkisi bitti.
Ne ara bitti ya? Ee, şey bir, bir dakikamız daha var. Sen belki ekleme falan yapa- yapmak istersin. Bir gir bak evine son bir kez daha.
İyi tamam bakayım hemen son bir kez daha. Belki unuttum bir şey. Ay bir midem bir kötü oldu ya bu koku da ne?
Ne, ne kokusu ben anladım. Bir bak bakayım evine sen, bir son kez bak.
Tamam bakayım ben ama sen çık bakalım.
Tamam ben çıkayım şöyle kapıya. Heh, şimdi aşağı indiğinde yukarı katını yakacağım. Bakayım tepkisi ne olacak. İnmiş midir aşağı? Hop şöyle. Ah, tamam inmiş. Şöyle her yeri yakacağım. Ee, ee, buralar niye yanmıyor? Neyse ben de o zaman buraları... Aha tamam yandı. <laughs> Şu şuraları da yakayım.
Ha, eyvah ev yanıyor ev yanıyor koku geliyor koku çabuk buraya yukarı çık.
<laughs> Tamam hemen şöyle hemencik benim yerime gireyim de benden şüphelenmesin. Heh, tamam oldu. Oh, geldim kız büyük geldim, ne yaptın?
Değil mi? Bu neyle koyduk mu? İşte bitti bitti.
E hani korkunç tema kat demiştim. Hiçbir şey katmamışsın kız bebek Sonic ya. Sen niye böyle yapıyorsun?
Ya kattım işte bak buraya dolap yaptım, mutfak yaptım.
Korkunç tema kat demiştim ama sana. Niye, niye korkunç tema katmadın? Üstelik katacağım dedin.
Kattım işte içine korkunç tema.
Of ya git kız bebek Sonic git. Vallahi üzüyorsun beni ya. Çık git git. Evi de ben yaptım diyeceğim. O, sen yapmadın hiçbir şeyi.
Evi koydum, ağaçları koydum. Yana şöyle mi?
E, e klasik ev yani. İnsan burayı daha farklı bir şey yapar. Hiç yaratıcı değilsin.
Ya ne bileyim aklıma bir şey gelmedi benim. Heyecandan herhalde.
Tamam ya tamam git git, istemiyorum bir şeyde daha. Korku teması ver dedik, korku teması vermemiş ya. Allah Allah. Neyse şimdi Kerem komiserlere bakayım. Onlar yine buraya girecektir. Şöyle yukarıya çıkayım hemen. Hadi bittiyse gel bakalım, gizli yerimizin üstünü de kapatmayı unutma.
Tamam geliyorum.
Hadi ya, sizi mi bekleyeceğiz arkadaşlar?
Tamam tamam çıktık işte. İlk önce sizin yerinize bakalım Kerem komiser.
Hayır, ilk sizin yerinize.
Ee, iyi tamam madem öyle istiyorsun öyle olsun ama dur dur bekle. Uf, bütün gizli yerimiz de gözüktü. Aa, şöyle bir şey yapabilirim. Tamam zaten evimizin altı. Ee, Kerem komiser çıkar mısın?
Ay pardon ya. <laughs>
Allah'ım ya bu da bilerek yapmaya başladı. He şöyle koyayım. Tamam şimdi girebilirsiniz artık.
Tamam giriyoruz. Buradan mı? Kesin var ya yerin altında. <laughs> Nasıl hemen buldum?
E, demin girdin çünkü.
<laughs> Tamam şimdi buradan herhalde. Evet buradan. Kız bebek Sonic bitmedi mi? Aa, aa, bu ne ya? İmdat!
<laughs> Nasıl da korktu. Evet buradan böyle gidiyoruz. Kerem komiser nerede?
<gasps> Berca abla öldü galiba ya.
Ay hemen hemen ölmüş. <laughs> Buğra, Buğra gelmeye korkuyor herhalde. Buğra gelsene.
Buğra sakın gitme.
<laughs> Gelmeye korkuyorlar.
Aha, yine burada doğdum. Tamam tamam, korkularımı yenip gireceğim şimdi. Bismillahirrahmanirrahim. Aa, bu ne, beni basacaksınız.
Tövbe tövbe. <laughs> Yine öldü ya manyak ya. Kız büyük senin bu ne buraya tövbe tövbe. Bunu niye koydun?
Oo, yeter, ben bir daha girmiyorum oraya.
<laughs> Gel gel tamam yeter bu korku ona yeter de artar bile. Gördüğünüz gibi evimiz de böyle oldu. Oo kız büyük senin roket atar koymuş. Videonun sonunda onların evini patlatacağım. Hadi gel gel evimize baktıklarına göre artık biz de onların evine bakabiliriz. Onların yerine bakalım şimdi, bakalım ne yapmışlar gizli bir yer olarak. Klasik böyle bir oda yapmıştı Kerem komiser de. Umarım daha farklı bir şey yapmıştır. Hop şöyle yukarı doğru çıkalım. Evet Kerem komiser. E, sen niye görünmez oldun ya?
Ya bana arkadaşlar ne yaptınız ya, göremedim.
<laughs> Kız büyük sen mi yaptın? Senin işin kesin bu.
Ne ben yapmadım.
<gasps> Eyvah, yoksa gerçekten öcülendi mi yaptığımız yer?
Eyvah. Ne yapacağız? Şimdi ne yapacağız? Süt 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 süt. Süt vereyim, bekle, süt vereyim.
Ver ver süt ver. Yoksa kesin bizi gebertecek.
Of, alın şu kazmayı. Geçin bakalım, gizli yer yaptım. Bulursanız ödülü kaparsınız.
Tamam gel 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 çabuk, Kerem komiser sinirlendi valla. Şimdi gizli yerine kesin buradan girilecek. Evet direkt buldum. Vay evi düzeltmiş. O kadar kırmıştım ha. İyi düzeltmiş.
Vay canına. Güzel olmuş. Evet bu kadar yani bu ev. Evet güzel. Ben bu evi sanki bir yerde hatırlıyorum. Birazcık davlumbaz çalayım.
Davlumbaz ne? <laughs> Davul bavul davul. Ay bak, bak. <laughs> Benim de kafamı karıştırdın.
<laughs> Davul ne? Davul ne?
Davul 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 doğrusu. Evet nereye bulacağız Kerem komiser?
Ee, şey, müzik aletlerinin adını ben size söyleyeyim. Bu gitar, bu da gitar.
<laughs> Kerem komiser de bilmiyor. Hadi hadi gizli yeri bulalım biz bir an önce. Vallahi iyi rezil olduk ya kız büyük senin. Arkadaşlar siz bu e, müzik aletinin adını biliyorsanız yorumlara mutlaka yazmayı unutmayın. Ben bunun adını yemin ederim biliyordum ama unuttum yani. Bunun adı da davul. Davul yani böyle dan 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 çalıyoruz. Davul yani bu.
Oh, hadi hadi artık gizli yere bulun bakalım.
Tamam bulalım bakalım. Kesin var ya mutfak dolaplarının arkasında değilse bence buralarda bir yerlerde. Nedense içimden bir ses diyor ki buralarda. Ee, bunlar kırılmıyor. Orası mı?
Buldum! Buldum! <laughs> Nasıl da buldum?
Kız bebek Sonic, burası gizli yer mi? Burası bizim oraya çıkıyor.
Ana, ben ne bileyim, ben buraya gizli yer sandım ya. Ne, ne bileyim ya. Senin yüzünden hep.
<laughs> Orası değil, orası değil. Gel bakalım iyice bir her yeri kurcalayalım. Kerem komiser sen bize yaklaştığımızda sıcak soğuk oyunu oynar mısın? Mesela yaklaştığımızda sıcak de.
Hayır, soğuk, buz gibi.
O zaman buralara yaklaşırsam?
Aa, şey, bir dakika ya, o taraftaydı galiba. Evet, kafam karışmış.
Ya bu Kerem abi yalan söylüyor bize. Berca abla bak gizli yer burada burada.
Bak ya Kerem komiser niye yalan söylüyorsun? Allah Allah zaten game mode'da da bir şey de yapamıyorum. Hani burada mı burada mı? Bakayım şöyle her yeri kırayım. Zaten benim kazmam da var. Çekil kız bebek Sonic. Geldim işte. Ben bir süper kahramanım. Ee bu ne? Bak ya bak ya. Hadi kırsana.
Ha, tamam sen kırıyorsun diye yerleşmedi.
Evet burada mı?
Aha işte bulduk. Ha? E, bu ne ne?
Bu ne? Kız Bebek Sonic kanalı bir yıl önce açılmıştır. <laughs> Senin kanalın mı var?
Ee, yani ana!
<laughs> Kız Bebek Sonic kanalı daha yok ki. Açmadı ki daha kendine kanal. Bakayım burada ne yazıyor? Berca kanalı iki buçuk yıl önce açılmıştır. Evet doğru. Hatta altı yüz bin abone oluyoruz.
Altı yüz bin mi? Oo, o kadar olduk mu?
Ya altı yüz bin ne ki? Millet altı milyon oluyor.
Ana üzüldüm şimdi arkadaşlar, lütfen Berca ablama abone olun lütfen.
Evet ya lütfen. Millet altı milyon oluyor. Ben altı yüz bin olamadım daha. Şimdi hadi girelim bakalım. İki buçuk yıl önce. Heh, e, bu ne? Tuzaklı olabilir. Bak dikkat et, tuzaklıysa düşersin. Kerem komiser e, önümüze geçsen sana takılacağız, düşeceğiz.
Tamam ya tamam geçtim.
Heh, geç kız beksin, zıpla bakayım, sen zıpla. Ben zıplamam.
Of iyi tamam, sen hiç de şartlı değilsin. Bu kanadına yere burası da onu.
E bak kırılıyor işte, burası doğru. Hayır hayır hayır. Hayır. Bana ne, bana ne, sayılmaz bu.
Sayılmıyor sayılmıyor. Kerem komiser yanlışlıkla vurmuş.
Heh, tamam süper. Vallahi saysaydı onu yakardım he.
Yakadın nasıl yakacağım Game Mode'da?
Game Mode sıfıra geçirdik biz de.
Ee, ama hadi yapak artık şunu da hazineye alak.
Tamam bakayım. <laughs> Bulduk bak. Ya, ya kız büyüksün.
Nasıl onu aşağı attım gördün değil mi Kerem abi? Şimdi hazineyi ben alacağım.
Sen var ya sen. Uyanık. Beni aşağı attı, şimdi hazineyi alacak. Bakayım. E burası düzelmiş. Yok düzelmemiş. Ha, hayır. Nasıl? Olamaz. Burası da tuzakmış. Ya tuzakmış orası. Arkadaşlar niye söylemiyorsunuz? Buradan buraya atlamam gerekiyormuş direkt. Tamam şimdi şöyle koş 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 koş. Yavaş yavaş yavaş. Ha, kız Beksin galiba dondu. Oyun donmuşken. Hayır koş koş koş. Çabuk çabuk çabuk. Ha, ha, hayır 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 hayır. Ha, ben aldım ben aldım ben aldım. Bak ya bütün hazineyi aldı işte.
<laughs> İşte olmuşum bak bende peşin var.
Sen var ya sen. Bekle sen şimdi görürsün. Hoppa. <laughs> Kız Beksin hadi çık. Hayır, hayır. <laughs> Geçemeyeceksin ki. Hayır. <laughs> Ya yine çıkıyor bu. Tamam. Geç kız Beksin karşıma, sana bir şey yapacağım. Karşıma geç bakayım. Bu ne? Bak ya. Tam tam. Sen şimdi bitti. Aa, al sana. Hayır. Aa, al sana. Al sana. Heh, oldu mu? Oldu. Nasıl? Nasıl ölmedi? Orada bir yerde hala görüyorum. Kafasını <laughs> görüyorum. Bakın bakın saklanıyor benden. Hadi hadi. Hayır.